Araba muhabbetine hoş geldiniz. Bugün Bahadır Bektaş'la beraber
Honda ZR-V'yi inceleyeceğiz arkadaşlar.
HR-V ile CR-V arasında,
CR-V arasında. Evet, yepyeni bir model. Biliyorsunuz arkadaşlar, Honda uzun zamandır HR-V ve CR-V ile SUV segmentinde yer alıyor. Şimdi araya bir model daha ekledi. Geçmiş olmayan bir otomobil.
evet.
Tamamen yeni bir isim. Ama gördüğün gibi gayet şık bir otomobil.
Açıkçası daha önce tanıtımlardan gördüğümden biraz daha büyük bir otomobille karşılaştım Bahadır. Bence boyutları çok ideal, çok güzel.
Evet, D SUV segmentinde yer alıyor.
C Plus, D SUV.
C Plus, D S, yani aslında boyutlara baktığın zaman HR-V'den yaklaşık bir 23 cm kadar daha uzun bu otomobil. HR-V kompakt segmentte yer aldığına göre bu da D SUV diyebiliriz aslında.
Gayet göz dolduruyor boyutlarıyla. Hani otomobil iri ve klas duruyor.
Evet, özellikle önden böyle biraz Maserati havası yok mu? <laughs> Yani ızgarada. <laughs>
Izgarada bir tık yok desem yalan olacak Bahadır. Azıcık var evet ama hani rengimiz de böyle tam bir Maserati rengi, biraz koyu bir bordo ama çok güzel duruyor araç.
Ben özellikle bu parlak siyah detayları çok beğendim. Genelde biliyorsun çünkü SUV segmentinde mat boyanmamış plastik kullanılır buralarda.
Evet.
Ama bu otomobilde böyle daha şehirli, daha böyle premium bir hissiyat yaratan parlak siyah detaylara yer vermişler.
Yani genel çizgileri otomobil gayet başarılı duruyor. Yani göz alıcı, böyle çok iddialı, radikal bir tasarım oyunları yok ama kalıptan çıkmış gibi çok akıcı hatlara sahip, tertemiz yani.
Tertemiz.
Bahadır, genel hatlarıyla otomobili beğenmiş olsak da beğenmediğimiz küçük bir problem var burada.
<laughs> Evet, bu araç arkadaşlar 2 litrelik bir hibrit motora sahip.
Evet.
Yani bu motorlar da maalesef Türkiye şartları için aslında çok uygun değil. Çünkü yüksek ÖTV'ye giriyor ve araçların fiyatlarını biraz yükseltiyor.
Gerçi Honda biraz fiyat kısarak, karlılıktan kısarak o açığı kapatmış diyebiliriz. Tabii MTV'deki fark birazcık bu otomobilde akla takılan konulardan biri ama otomobil genel olarak öyle bir kalite algısına sahip ki hani o farkı vermeye değer gibi duruyor Bahadır.
Evet, şunun altını çizmek lazım Aktan. Otomobilde 2 litrelik motor olmasına rağmen aslında bu segmentteki daha düşük hacimli motora sahip modellerle yakın fiyata sunuluyor. 2.6 milyon TL gibi bir fiyat etiketi var.
Evet.
Yani donanımlı bir model almak istediğinde 1.6 motorlu yine neredeyse bu fiyatlara yaklaşıyorsun D SUV segmentinde.
Yaklaşıyorsun. Maalesef fiyatlar arttı arkadaşlar.
Evet.
Yaklaşıyoruz mecbur.
Burada da 2 litrelik gayet ekonomik bir motor var. Bir de tabii bu otomobil sadece Advanced donanımıyla geliyor ve dolu dolu bir ekipman listesi sunuyor. Araçta yani Bose ses sistemi bile var.
İçeriye geçeceğiz ama önce arkaya bakalım istersen. Daha sonra içeriye geçelim. Çünkü gördüğünüz gibi Bahadır'ın eli cebimde. Ben böyle duruyorum. <laughs> Biraz soğuk arkadaşlar. Hızlıca arkaya bakalım. Evet, arka tarafa geldiğimizde de bu akıcı ve sade hatlar devam ediyor Bahadır.
Evet, ama burada da bence sportif bir hava var. Yani arka cam biraz eğimli tasarlanmış.
Var.
Burada güzel bir spoilerimiz var.
Yuvarlak hatlar var. Net çizgiler var.
Evet.
Stopların büyük olmasını sevdim. Bu sileceğin böyle havada asılı duruyormuş gibi olmasını sevdim. Bilmiyorum, çok temiz geldi bana tasarım Bahadır.
Evet, ben de özellikle bu alttaki yine parlak siyah bölümü gayet şık buluyorum. Ayrıca gördüğünüz gibi çift egzoz çıkışımız var.
Ve gerçekler, dolular.
Evet, gerçekler. O da yine otomobile sportif bir hava katıyor. Yani bu otomobil CR-V'yi böyle biraz daha ağır bulanlar için biçilmiş kaftan, yani daha sportif görünüyor.
Evet, daha genç işi, daha
Evet. Bagajımıza bakalım.
bagaja bakalım.
380 litrelik bir bagajımız var.
Evet, bagaj bence bu boyutlardaki bir otomobil için biraz bir miktar küçük.
Bir tek.
Evet.
Ama koltuklara yatırdığın zaman yaklaşık 1000 litre daha kazanabiliyorsun.
Hı hı.
Kullanmaya devam edebiliyorsun. Burada bir gözümüz var. Alt tarafta ıvır zıvırı koyabildiğimiz.
Evet, küçük bir eşya gözümüz var.
Panzot da buraya koyabiliyoruz. O da güzel bir özellik.
Hı hı. Ayrıca buradaki eşik de düz tasarlanmış. Bu da yükleme yapmayı kolaylaştırıyor. Fark ettiysen zaten yükleme eşiği de bayağı alçak.
Evet. Hatta koltukları yatırdığın zaman dümdüz bir alanda elde edebiliyorsun Bahadır.
Evet, biraz küçük ama kullanışlı bir bagaj.
Subwoofer'ımız şurada.
Hı hı.
Subwoofer olduğu zaman 10 litrelik bir kaybımız oluyor.
Öyle mi?
Öyle.
Hı. <laughs>
Detay, detay, detay.
Bak burada küçük güzel bir detay var. Şu aydınlatmayı görüyor musun?
Ne var? Aa, güzelmiş.
Genel çünkü gece bagajı açtığında böyle burada pek bir şey göremezsin. Sadece içerideki ışıkla bagaj aydınlanır. Ama burada hemen bagaj kapağının içerisinde iki tane küçük led ışık yerleştirilmiş.
Zaten genel olarak otomobilde birçok böyle detay güzel düşünülmüş.
Hı hı.
Kalite arttırılmış, uğraşılmış bir otomobil. O bakımdan bu tür oyuncaklar benim çok hoşuma gitti Bahadır.
Evet, elektrikli bagaj kapağımız var. Zaten az önce de gördünüz.
Evet, hemen kapatalım. Artık bu boyutlarda olmazsa olmaz. Tabii ayakta da açabiliyoruz.
Hı hı.
Arkada böyle istersen oturma alanına bakalım, içeriye bakalım, sonra da sürüşe çıkalım.
Evet.
Evet, hoş geldin Bahadır.
Hoş bulduk. Burası gayet geniş. Yani bagajın aksine arka koltukta çok daha iyi bir hacim var. Baş mesafem gayet iyi. Burası böyle biraz eğimli tasarlanmış. Cam tavanımız var ama buraya kadar gelmiyor. Bu yüzden de burada iyi bir baş mesafesi elde edilebilmiş.
Yine çok şık lambalar var üzerinde.
Çok şık, evet, lambalarımız var. Burada iki tane USB-C girişimiz var. Havalandırma menfezlerimiz var ama klima ile ilgili herhangi bir ayar yok. Diz mesafem çok iyi.
Evet, bayağı iyi duruyor Bahadır.
Evet, bu arada benim boyum 1.74 arkadaşlar. Biraz kısayım. <laughs> Yani genelde her otomobilde rahat ediyorum ama burada ekstra bir genişlik var.
Yok canım.
Koltuklar gayet iyi. Yani rahat ve döşemesi de gayet kaliteli. Bu arada kapı içleri de yine çok kaliteli bir döşemeyle kaplanmış.
Evet, artı koltuk ısıtmalarım var arka tarafta.
Koltuk ısıtmamız var. Genelde birçok otomobilde bu üst taraflar daha sert bir plastikle kaplanır ama burada yine öndekiyle aynı plastik kullanılmış.
Kol dayaman da var Bahadır'cığım.
Evet, onu da hemen gösterelim. İki tane bardaklığımız var.
Evet.
Yani genel olarak burası gayet rahat.
Evet, gayet güzel. Hadi bir de ön tarafa bakalım Bahadır.
O zaman sürücü koltuğuna seni alıyoruz.
Hemen geliyorum. Evet Bahadır. Şöyle bir canlandıralım içeriği.
Evet. İlk izlenimin nasıl?
Kalite gerçekten çok artmış. <laughs> Onu söyleyebilirim. Şu an bayağı Alman premium bir hissim var. Abartmıyorum da. Çünkü her taraf yumuşacık derilerle kaplı. Dikişli bir de güzel derilerimiz.
Biraz böyle içeride İtalyan ya da İngiliz spor otomobillerindeki tasarım yok mu? Özellikle orta tarafta.
Ya şurada sanki bir Alfa Romeo havasını seziyorsun ama illa bir şeye benzetmeye çalışıyormuşuz gibi geliyor ama hani his olarak premium'u bir şeye benzetemezsin.
Değil mi?
Yani otomobilin içi gayet güzel duruyor Bahadır. Şimdi
Ön taraf dikkat ettiysen Honda Civic'le Neredeyse aynı tasarıma sahip. Yani şu ızgaralar.
Aynı. Ben çok seviyorum bu ızgaraları. Hani çok temiz bir tasarım yine.
Evet.
Buradan sağ sol yukarı aşağı gayet güzel.
Klima kontrolleri gayet güzel.
Yani bir kere analog olması ses ve klimanın bence harika bir durum. Ya ortayı da ben çok beğendim. Hani farklı bir tasarım var. İnceltmişler. Burada bir açıklık vermiş size. Hani otomobil bayağı böyle geniş hissettiriyor, güzel hissettiriyor içeride.
Altta bir boşluk var.
Evet, o enteresan değil mi? Şurada bir boşluğumuz var. Burada USB girişlerimiz var. Burada kablosuz şarjımız var. Burada bir kablosuz şarj yok. Hani burada göz yapmışlar.
Yok. Ama bu taraftaki USB girişlerinden telefonunu oraya koyarak şarj edebilirsin.
Sanki yolcu da bu tarafı kullanabilir gibi geldi. Bardaklıklarımız burada. Evet, orta boy bir torpidomuz var.
O biraz yumuşak açılsa güzel olabilirmiş.
Evet, birazcık ama çok da önemli değil bence. Yani koltuk işlerimiz çok, bilmiyorum, genel olarak çok beğendim Bahadır'ı. Yani hiç Honda'da gibi hissetmiyorum. Yani Honda'yı kötülemek <laughs> amacıyla değil ama premiumluk artmış, kalitesi artmış. Direksiyonumuz biraz standart. Hani Japonların değiştiremediği biliyorsun birkaç şey var. Bir tanesi şuradaki kontrol grupları, diğeri de direksiyonlar. Bahadır, bu ortadaki vites seçicisi bence güzel duruyor. Park, geriye şöyle parmağını takıp çekerek geçirebiliyorsun.
Evet, o biraz kafa karıştırıyor ama alışıyorsun zamanla.
Alışıyorsun. 4 tane sürüş modumuz var. Bunlara buradan geçiyoruz. Sürüşte değineceğiz. Ve elektrikli el frenimiz de burada. Şurada bir gözlük kabımız var ki ben gözlük takıyorum arkadaşlar. Bazen eleştiriyorsunuz ama gözlerimdeki bir problemle alakalı bu. Hava kapalı olsa bile güneş gözlüğüyle aranızda oluyorum. O yüzden benim için önemli bir özellik bu. Tam 12 adet hoparlörden oluşan bir Bose müzik sistemimiz var. Ve gayet güzel ses veriyor. Onun dışında Bahadır'cığım, koltuk ısıtmalarımız var burada. Ya genel tasarımı ben gayet beğendim otomobilin.
Evet, direksiyonda da direksiyon ısıtmamız var.
Evet, o da düğmesi şurada. Değişik bir yere koymuşlar. Yani yok yok.
Evet, bu arada ön konsoldaki kalite hissiyatı da gayet iyi.
Donanım fena değil.
Yani özellikle şu konsolun üst bölümündeki kaplama gayet yumuşak. Evet.
Evet, gayet gayet yumuşak. Durmadan söyleyeceğiz. İçi gayet kaliteli duruyor. Hani birçok Japon otomobilinde görmediğimiz derecede kaliteli bir iç mekan var Bahadır. Bir de ben koltukları çok beğendim. Hem sportifler hem de yan destekleri çok iyi ve çok rahatlar.
Ben de neyi en çok beğendim biliyor musun?
Neyi var?
Direksiyonun arkasında bak pedal shift var.
Tık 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 tık.
Onlar metal.
Evet.
Plastik değil.
Doğru.
Tabii burada vites değiştirmeye yaramıyor. Burada rejeneratif frenleri kontrol ediyor.
Vites değiştirebilirken plastik yapı, <laughs> böylece metal yapıları da değişik olmuş ama tabii o da kalitesini arttıran bir şey. Bence otomobilin dokunduğu noktalarında gerçek metal kullanılması buralarda. Bu arada bunlar da bak Bahadır severiz.
Premium çatı, sana öyle derdim.
Evet, premium çıtlar.
<laughs>
Yani dokunduğun noktalarda otomobil gayet iyi hissettiriyor. Bakalım sürüş nasıl hissettiriyor Bahadır. Hadi gel.
Evet, bu aracı sen kullan.
Teşekkür ederim.
Bakalım ne diyeceksin. Ben bir süredir kullanıyorum. Özellikle tüketim verileri çok dikkat çekici. Onlardan bahsedeceğiz.
Tamam, hadi gel bahsedelim.
Hadi.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, sürüşe başladık. Ancak Aktan'ın yorumlarını almadan önce bir şey hatırlatmak istiyoruz.
Lütfen siz yorum yapın, siz abone olun, <laughs> bizi beğenin.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Tamam, devam. Evet Bahadır, sürüşe geçtik hızlıca.
Ben buradan dijital göstergeyi göremiyorum. Sen net görüyor musun bilmiyorum.
Ben net giriyorum. Aslında biraz gömük duruyor.
Aha.
Ama sürücüye göre tasarlamışlar, öyle söyleyeyim.
Evet.
Biraz aşağıda alıştığımız tasarımdan biraz farklı.
Bu arada dijital göstergemiz 10.2 inç boyutunda. Biraz ortalamanın altında diyebiliriz. Çünkü artık 12.3 inçlik göstergeler kullanılıyor. Burada 9 inçlik bir bilgi eğlence sistemimiz var.
Netlikler güzel ama.
Evet, netliği güzel, kullanımı kolay, menü yapısı kolay. Bir de tam senin önünde 6 inçlik bir head-up display'imiz var.
Evet, o da gayet net ve güzel çalışıyor.
Hı.
Bazı head-up display'ler çünkü böyle hani yarım yamalak işini görüyorlar ama bu çok gayet net ya, gayet güzel. Sürüş pozisyonu bence çok güzel Bahadır. Hani eski Honda'lar bir sportif olurdu ya, hani SUV için sanki sportif hissettiren değişik bir sürüş pozisyonu var.
Evet, ön konsol çok yüksek tasarlanmamış. Böylece görüş açıları gayet iyi ön tarafta.
Dediğim gibi gerçekten şey hani modern otomobillerde cam üzerimize doğru geldiği için şurada çok kör nokta oluşuyor.
Hı.
Bu otomobilde öyle değil. Görüş açıları güzel. Yine papağan gibi tekrarlayayım ama genel kalitesini ben gerçekten çok sevdim otomobilde.
Evet, zaten bu fiyat seviyesinde de insan böyle bir kalite bekliyor. Bu arada aracın fiyatı ilk bakışta yüksek geliyor. Tabii 2.6 milyon çok da az bir rakam değil.
Maalesef.
Ama maalesef arkadaşlar bu aracın üzerinde çok ciddi bir ÖTV yükü var. Yani bu fiyatlar aslında bu otomobil için normal diyebiliriz. Bu kadar yüksek ÖTV'li bir otomobil için.
Ya otomobilin aslında bir günahı yok. Vergi sisteminin birazcık burada kabahati var diyelim.
Araçta 2 litrelik bir motor olduğunu söylemiştik. İçten yanmalı bir motor. Bu motora iki tane de kompakt yapıda elektrikli motor eşlik ediyor. Bu motorlardan bir tanesi jeneratör görevi görüyor. Araçta bir de tabii yüksek yoğunluklu bir batarya var. Yani tam hibrit teknolojili bir model. Çünkü biliyorsun piyasada birçok SUV var ama ve bunların çoğuna hibrit deniyor.
Evet.
Ama aslında bunların birçoğu mild hibrit.
Evet.
Yani tam hibrit modellere baktığımızda genelde Toyota'nın ve Honda'nın tam hibrit modellerini görüyoruz.
Japonlar genelde bu konuda öncülerdi, iyiler.
İyiler. Evet.
Aslında buna bir nevi Bahadır modern hibrit diyebilir miyiz?
Evet. Yani hibritin aslında geldiği en iyi noktalardan bir tanesi bu. Araçtaki bu 2 litrelik içten yanmalı motor 143 beygir gücünde. Elektrikli motor da, yani tekerlekleri döndüren elektrikli motor da 184 beygir gücünde. Ama burada Honda kombine bir güç vermiyor. Bunun sebebi de aslında bu iki motorun aynı anda çok fazla çalışmaması. Daha doğrusu çalışıyor ama içten yanmalı motor daha çok bataryayı şarj etmek için çalışıyor. Biraz
Daha çok şehir içi kullanım için.
ya aslında şöyle bir durum var. Bu otomobil 3 farklı şekilde ilerliyor Aktan. Elektrikli, hibrit ve benzinli. Elektrikli sürüş daha çok şehir içinde. Çok uzun mesafeler gidilmiyor tabii. Çünkü batarya çok büyük değil. Yani bir plug-in hibrit gibi değil.
Evet.
Biraz performansa gitmek istediğinde hibrit sürüş devreye giriyor. Ama burada da içten yanmalı motor bataryayı şarj etmek için çalışıyor. Aslında hibrit sürüşte de yine araç elektrikli olarak gidiyor. Ama yüksek hızda ve otoyolda da sadece içten yanmalı motor çalışıyor.
Çok kafa karıştırıcıymış ama sonuçta yakıt tüketimi nasıl Bahadır?
Evet, biraz karışık bir sistem. Valla ortalama tüketim 5.8 litre olarak açıklanıyor.
Ki bu boydaki bir otomobil için de hiç fena bir rakam değil aslında.
Değil ama daha da ilginç olan şehir içinde çok daha düşük rakamlar elde edebiliyorsun. Ben mesela bu aracı Maltepe civarından aldım. Ve Fenerbahçe'ye gelirken işte Bağdat Caddesi trafiğine girdim, E5 trafiğine girdim, oradan Bağdat Caddesi trafiğine girdim ve evet, hakkını <laughs> verdim diyelim şehir içi sürüşün.
Hakkını verdin yani.
Ve ortalama tüketim 4.8 litre civarındaydı. Yani bu boyutlu bir otomobil için çok çok iyi.
Çok başarılı. Çok çok iyi, evet.
Ya zaten hibritlerin biliyorsun genelde avantajı şehir içinde. Ama tabii bu otomobil yüksek hızda da yine gayet yeterli bir performans sunuyor. Gayet ekonomik, yüksek hız için ekonomik tüketim verilerine imza atıyor.
Yani genel sürüş hissi de çok, nasıl anlatayım, kadifemsi Bahadır.
Evet, yumuşak bir sürüşü var.
Değil mi? Otomobil sessiz de Bahadır.
Evet. Yani trim sesi de çok fazla yok.
Yok artık bu devirde zaten trim sesi kalmaz. Bu kadar yumuşak malzemeyle zaten trim sesi çıkmaz ama yani sürüş hissinde de Bahadır böyle bir yine premium his mevcut.
<laughs>
Direksiyon ayarları, ne bileyim gaz tepkileri falan çok çok böyle dozajlı çalışılmış belli.
Evet. Tabii sen bir de CR-V'yi görsen, CR-V'de iyice bu konuda bir gelişim görülüyor.
Honda dersin çalışıyor yani bu arada.
Evet.
Peki Bahadır, güvenlik özellikleri nasıl aracın?
Yok yok.
Yok yok.
Evet.
Ne lazım abi? Her şey var mı?
Biliyorsun Honda güvenlik teknolojilerini ve sürüş destek asistanlarını Honda Sensing adı altında topluyor ve bu otomobilde en kapsamlı Honda Sensing paketine sahip.
Güzel.
Araçta dur kalk özellikli adaptif hız sabitleme var. İşte ön çarpışma uyarısı, arka çapraz trafik uyarısı, otomatik uzun kısa far ayarı. Yani aslında yok yok diyebiliriz araçta. Güvenli bir otomobil.
Lazım olan her şey var yani.
Evet. Yani liste çok daha kalabalık ama şimdi tabii hepsini hatırlayamıyorum. Donanım listesine bakarsanız orada zaten en fazla kalemin güvenlik teknolojilerinde olduğunu görürsünüz.
Özellikle adaptifi çok iyi çalışıyor Bahadır ve bence artık İstanbul'da yaşıyorsanız, büyük şehirlerde yaşıyorsanız alıştığınız anda muhteşem bir özellik. Gerçekten ben artık kendim kullanmıyorum. Yani %50 arabayı kendi kullanıyormuş gibi.
<laughs>
Yoğun trafikteyiz hepimiz, belli bir şeydeyiz. Direksiyona da müdahale ettiği için yeni sistemler sizi şeritte de tutuyor ve o trafiğin yoruculuğunu sizden alıyor. Bu çok önemli bir özellik bence. Hani yeni bir otomobil alırken bence mutlaka adaptif hız sabitleme özelliği de olmasına dikkat edin arkadaşlar.
Bu arada görüyor musunuz bilmiyorum ama tabii bu otomobil hibrit olduğu için bu sistemle ilgili ekrana bir menü gelmiş. Bir grafik gelmiş. Buradaki güç akışı seçeneğine bastığımızda burada araçla ilgili, hibrit sistemle ilgili Tüm detayları görebiliyorsunuz. Yani o an çekişin nereden olduğunu, elektrikli motordan mı yoksa içten yanmalı motordan mı olduğunu, işte ortalama tüketimi, her şeyi buradan görebiliyorsun.
Bahadır'ın anlatmaya çalışırken kıvrandığı <laughs> özelliklerin hepsini burada görebiliyorsunuz yani.
Evet, şu an ortalama tüketimimiz 5.8. Yani aslında fabrika verisiyle gidiyoruz.
Evet.
Ama tabii çok fazla trafiğe girmedik. Bence bu tüketim yine 5 litrenin altına çok rahat düşecek. Biraz trafikte kalırsan.
Çok elektrikli motoru kullandıkça.
Hatta düşmeye başladı bile, 5.7 oldu bak.
Evet, sen dedin ya, dinledi. O zaman biraz gaza basarak senin yakıt tüketimini arttırıyorum Bahadır. Şöyle.
Evet, hemen 6.2'ye çıkardın.
Evet ama motor sesi çok güzel. Çok sportif.
Evet, sportif bir sesi var. Performansı da gayet iyi. 100 km hıza 8 saniyede çıkıyor bu otomobil.
Gayet güzel.
Gayet yeterli.
Yani her şey olmuş gibi ya Bahadır.
Evet ama tabii şanzımanımız yine CVT.
Evet Bahadır, Japon otomobillerinin olmazsa olması bildiğin gibi CVT şanzıman ama artık buna alıştık. Bu ekonomiyi de desteklediği için artık kabul ediyoruz. Teknoloji de ilerledi. Hani vites geçişlerinde hiçbir sıkıntı yok.
Hı.
Gayet seri, sessiz de.
Bence sürüş konforuna da katkısı var. Benim otomobilimde mesela çift kavramalı bir şanzıman var. Ama bazen konforu biraz törpülüyor vites geçişleri.
Evet. Yani burada hiçbir konforla alakalı ve ekonomiyle ilgili bir sorun olmadığı için hani CVT şanzımanı çoğu kişi çok beğenmiyormuş gibi bir algı oluşuyor ama hiçbir sorun yok. Gayet güzel bir şanzıman var üzerinde. Bahadır, bu arada aklıma geldi. Şanzımanla ilgili olmayan bu kulakçıklarımızı biraz kullanalım. Buradan rejeneratif etkiyi arttırıp eksiltebiliyoruz. Yani yokuş aşağı giderken otomobili ne derecede frenleyerek şarj edeceğimizi belirleyebiliyoruz.
Hı.
Evet, etki edildi.
Mesela şu an hangi kademede?
Şu an en fazladayım. Şimdi düşürüyorum. Burada görebiliyorum.
Tabii en üst kademeye getirdiğinde frenleme etkisi daha fazla oluyor ve batarya daha hızlı şarj oluyor araçta. Biliyorsun hibrit otomobillerde bu sistem çok önemli.
Evet, özellikle mesela dur kalk trafikte diyelim ki pilinizi de bitirdiniz ve otomobil benzinli motoruyla ilerliyor.
Hı.
O zaman bunu arttırarak özellikle hafif şeylerde biraz otomobili şarj edebiliyorsun. Bu da tüketimi düşürüyor.
Tabii zaten aslında o bataryadaki enerji azaldığı zaman içten yanmalı motor da devreye giriyor, yine şarj ediyor. Aynı zamanda bu geri kazanım özelliği sayesinde şarj daha hızlı gerçekleşmiş oluyor.
Yani kısacası otomobilin dışı şık, içi gayet güzel. Motor özellikleri güzel. Fiyatını da Honda biraz düşerek kendi belki kar payından <laughs> kırarak rakiplerine yaklaştırmış. Bence iyi bir alternatif.
Evet, motorlu taşıtlar vergisindeki farkı saymazsak Aktan, aslında aracın fiyatı rakipleriyle karşılaştırdığımızda böyle çok da yüksek değil.
Değil.
Tabii maalesef arkadaşlar fiyatlar artık bu seviyelerde. Hani 2,5 milyonluk, 2,6 milyonluk otomobil için makul demek ne kadar doğru ama ya bilmiyorum ama artık maalesef bu rakamlarla yaşıyoruz. Yani ZR-V'nin fiyatı hakkında bir yorum yaparken özellikle rakipleri dikkate almak gerekiyor. Ve bu otomobilin de 2 litrelik bir motora sahip olduğunu dikkate almak gerekiyor.
Aslında bir bakıma avantaj bile sayılabilir. Burada gürül gürül çalışan, güzel çalışan bir 2 litrelik bir motorumuz var. Hani özellikle biraz kilometre yapıyorsanız o ÖTV farkında araç ekonomikliğiyle bak 5.6'ya kadar indirdim.
Evet.
Karşılayacaktır diye düşünüyorum.
Özellikle şehir içinde aracınızı çok kullanıyorsanız hibrit otomobiller çok mantıklı.
Ve az önce de söylediğimiz gibi mild hibrit otomobiller değil, tam hibrit otomobiller mantıklı.
Evet, oraya dikkat ediniz. Ben bu haftalık bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı,
Haftaya görüşmek üzere.
görüşmek üzere.